Ne oldu? Geri mi döndüreceğim Kaan?
Evet. Fil çarptı. Allah. Yeter. Başka maymun kalmadı. Maymunları fırlatıyorsun bu oyunda.
Hmm.
Maymunları fırlatıyorsun. Oh.
Kl- çıkan klavyeyi nasıl kapattığını gördün mü?
Benim bilmediğim şeyleri o gösteriyor bana bazen.
Yarışmanın kaidesi kuralı bir karar vermem gerekiyor.
Kaan. Kırmızı kuşları açsana oğlum.
Neden?
Aç biraz da onu oynayalım.
Ama ben bunu oynuyorum.
Bana göster bakayım nasıl açılıyor. Ben bilmiyorum ya.
Elle anlatılıyor.
Hmm.
Böyle yapayım mı?
Aa.
Bak böyle kuş, kuşların havada uçuyor. Sonra da böyle yapışkanlar çıkıyor.
Hmm.
Bak. Sonra da deviremiyorsun.
Hmm.
Bak şöyle.
Oy çakıldı. <laughs>
Evet. Baba! Kuşlar birbirine kule çarpmıyor ki.
Güzel atamıyorsun, o yüzden çarpmıyor. Hadi şimdi şeyi aç oğlum, davulları aç.
Heh.
Davulları aç.
Bu antika falan değil. Bunu kendileri eskitmişler. Selim'in sihirli lambası diye bir şey var mı?
Davulları aç oğlum, maymunları değil.
Ben bunları açıyorum baba.
Yeni oyun yaşayacağım.
Olursa mutlu olurum.